Ya kanka, ben Türkçe öğretmeninin verdiği ödevi yapmadım ama sen yaptıysan verebilir misin kitabını, hemen geçireyim bu seferlik. Ya kanka, ne yalan söyleyeyim, ben de hiç yapmadım. Ne yapacağız? Aklıma bir plan geldi. Sınıfa gittiğimiz zaman öğretmene öyle iltifatlar edeceğiz ki öğretmeni unutacağız, unutturacağız. Sonra ne olacak? Ders sonuna kadar hiçbirimiz hatırlatmayacağız. Sonra da öğretmen gidecek, bize rahat edeceğiz. Hocam, siz söylemeyi unuttunuz ama ödev vardı, haberiniz olsun. Aa, sağ ol kızım hatırlattığın için. Evet arkadaşlar, herkes ödevlerini çıkarsın. Şimdi teker teker kontrol edeceğim. Yapmayanların sözlüsüne de eksi 50 puan gireceğim.